Müzisyen, besteci, şarkıcı, oyuncu Bertan Asllani 3 Temmuz 1990'da Üsküp, Makedonya'da doğmuştur. Babası Üsküp'teki eski Türk çarşısında bir esnaftır. Küçük yaşlardan itibaren müzik ve sporla yakından ilgilenen Asllani, 13 yaşında kendi stüdyosunu kurup beste yapmaya başlamıştır. İlk albümü 2003 yılında 13 yaşındayken piyasaya çıktı. Makedonya'da yaşadığı halde albümü Arnavutçaydı. Ailede Arnavut vardı ama bu dile dair tek bir kelime bile bilmiyordu. Yani konuşmayı bilmediği bir dilde şarkı söyledi. Makedonya ve Arnavutluk'ta iki albüm ve çok sayıda video klip çekti. Asıl çıkışını ise Türkiye'ye geldikten sonra yaptı. Damla Damla şarkısı çok beğenildi. Murat Dalkılıç, Demet Akalın ve Gülben Ergen'in birer şarkılarına beste yaptı. Sonrasında bir ajansla anlaşıp oyunculuk yapmaya karar verdi. İlk olarak Pis Yedili dizisinde oynadı. Sonrasında Göç Zamanı ve Kimse Bilmez'de rol aldı. Şimdilerde Öğrenci Evi dizisinde Eren karakterine hayat vermektedir. Oyuncunun Instagram'da 76.000 takipçisi vardır. Selena ve Pis Yedili dizilerinden tanıdığımız Hazal Şenel ile yakın bir tarihte evlenecekleri çıkan haberler arasında.